Falik, tohumu yaran, karanlığı yarıp sabahı çıkaran. Kovulmuş şeytandan Rabbim sana sığınırım. Taneyi ve çekirdeği yaran şüphesiz Allah'tır. O diriyi ölüden çıkarır, ölüyü de diriden çıkarır. İşte Allah budur. Öyleyse nasıl oluyor da çevriliyorsunuz? O sabahı yarıp çıkarandır. Geceyi bir sükûn, güneş ve ayı bir hesapla kıldı. Bu üstün ve güçlü olan, bilen Allah'ın takdiridir.
Dünya üzerinde pek çok bitki türü yetişir. Her birinin birbirinden farklı tohumu vardır. Kuru tohumlar yıllarca aynı şekilde durabilir. Ama bu tohumlar toprağın altına veya uygun bir ortama konulduklarında yarılarak filizlenmeye başlarlar. Sonra birbirinden farklı bitkileri oluştururlar. Kuru bir taneden böylesine farklı çeşitlerle canlı varlıkların oluşması kuşkusuz şaşırtıcıdır. Kuru bir taneden bir ağacın oluşması için neler gerektiğini düşünelim. Öncelikle tohum topraktan gerekli malzemeleri alır ve filizlenmeye başlar. Ancak tohumun hangi mineralleri alacağını, ne kadar su kullanacağını kendi kendine belirlemesi mümkün değildir. Bu malzemeleri kullanarak birbirinden çok farklı meyveler veren ağaç çeşitlerini veya rengarenk çiçekleri kendi kendine oluşturabilmesi de mümkün değildir. Bunun için tohumun üstün yeteneklerinin olması gereklidir. Elbette ki böyle bir durumda söz konusu değildir. Bütün bunlar tohumları üstün bir gücün yaratmış olduğunu gösterir. Hiç şüphesiz taneyi ve çekirdeği yaratan Allah'tır. Onun dilemesiyle yeryüzünde binlerce çeşit ağaç, bitki yetişmektedir. Nitekim bir Kur'an ayetinde Allah'ın her şeyin yaratıcısı olduğu şöyle bildirilmiştir.
Kovulmuş şeytandan Rabbim sana sığınırım. O gökten su indirendir. Bununla her şeyin bitkisini bitirdik, ondan bir yeşillik çıkardık. Ondan birbiri üzerine bindirilmiş taneler türetiyoruz.